This is how the U S military intends to survive a nuclear war.
A B D Başkanı Donald Trump'a tahsisli Kıyamet Günü uçağının uzun bir aradan sonra havalanması dünyayı tedirgin etti.
Basically, a turbocharged airliner.
İran-İsrail çatışmasının tırmandığı bir döneme denk gelen uçuş sosyal medyada spekülasyonlara yol açtı. İran dini lideri Ali Hamaney'in İsrail'e sert tepki verdiği ve Trump'ı dolaylı olarak tehdit ettiği saatlerle çakışması tansiyonu daha da yükseltti. A B D İran'a mı saldıracak sorusu sorulmaya başlandı. Ancak A B D Hava Kuvvetleri'nden yapılan açıklama yüreklere su serpti. Yapılan açıklamada uçuşun mevcut Orta Doğu krizinden bağımsız olarak önceden planlandığı belirtildi. Kıyamet Günü uçağı esasında E dört B Nightwatch tipi özel bir Boeing uçağı. Nükleer saldırıya dahi dayanabilecek şekilde tasarlanan bu uçaklar, kriz anlarında üst düzey yetkililerin havadan komuta merkezi olarak kullanılıyor.
Day. But why would the military
Termal ve nükleer koruma zırhına sahip E dört B'ler, siber saldırılara ve elektromanyetik dalgalara karşı da dayanıklı.
and tissue? But they will wreak
A B D'nin elinde sadece dört adet bulunan E dört B uçağı, nükleer çağın en stratejik hava araçlarından biri kabul ediliyor. on bir Eylül saldırıları sırasında da bu uçaklardan biri Başkan George Bush'un geçici güvenlik komuta merkezi olmuştu.